Theodore Robert Bundy. Birçok şeyleri çözmek konusunda sorunlar yaşıyorum. Bana göre içimde olup biten şeyleri diğer insanlara kıyasla daha iyi anlayabiliyorum. Bu sayede belki insanlar beni daha iyi anlayabilir. Kimsenin kötü şeyler yaptığımdan şüphe duyduğunu sanmıyorum. Asıl sorun neyi, nasıl ve ne zaman, en önemlisi neden yaptığım. Aklımda yer etmiş şeylerden biri 5 ya da 10 yaşındayken olan bir şeydi. Bana olan her şey, beni bu noktaya getiren her şey bu kadar yıkıcı olmamın sebebi oldu. Tek önemli olan şey bu. Ted Bundy'nin annesi Louise Quill, Pensilvanya'da yaşıyordu. 24 Kasım 1946'da evli olmayan anneler için kurulmuş bir eve giderek Ted'i dünyaya getirdi. O dönem evli olmadan çocuk sahibi olmak utanç vericiydi. Büyük annesi ve büyük babası gerçek ebeveynleri gibi davrandı. Büyük anne ve büyük babası psikolojik olarak hastaydı. Büyük babası kızlarına karşı şiddet uyguluyordu. Ted mutlu bir çocukluk geçirmedi. Çok uzun süre konuşma bozukluğu yaşadı. Büyük babası Ted'i dövmekten zevk alıyor, ona hiç doğmamış olmasını dilediğini söylüyordu. Ted'in annesi kendi öz babası istismar etmiş ve aslında Ted'in büyük babası öz babasıydı. Ted'in annesi amcalarından biriyle yaşaması için Washington'a gönderildiğinde Ted 5 yaşındaydı. Annesi Louise'in amcası Ted'in olmak istediği her şeyi temsil ediyordu. Eğitimli, müzik profesörü ve güzel bir arabası vardı. Ted'in istediği hayat buydu. Anne Louise, Johnny Bundy ile evlendi. Mütevazi bir hayatları vardı. Ted bu durumdan pek de memnun değildi. Her şey Washington'da başladı. Daniel Halt. Sammamish Gölü Milli Parkı'na gittiğinde kolu sargılı genç bir adam arabasına binmesine ikna etmişti. Danielle Noswald, 18 yaşında bir genç kızdı. Sammamish Gölü'nde erkek arkadaşı ile tartışma yaşadı ve kadınlar tuvaletine gitti, oradan da kayboldu. Parktaki görgü tanıkları hemen hemen aynı kişiyi tarif etti. Genç, yakışıklı, beyaz tişört ve şortlu, düzgün telaffuzlu, düzgün giyimli, beyaz çoraplı, beyaz tenis ayakkabılı ve sargılı kollu bir adam. Yakınlarındaki insanlar konuştuklarının bir kısmını duymuşlardı. Genç adam "Benim adım Ted" demişti. Görgü tanıklarından bazıları polis çizimi için bilgi sağladı. Ted ismi ile polis çizimleri radyo ve televizyonlardan yayınlandı, bir miktarda ödül konulmuştu.
Issaquah bölgesinde 3 kadına ait beden parçaları bulundu. Kurbanlardan birine ait çene kemiğini, diğerinin kafatası bulunmuştu. Çene kemiği ve kafatası da çatlaktı. Sadece kemikler vardı. Ayrıca sarı olan bir saç bulunmuştu. Bu saç Janice Halt'ın saçıydı. Ayrıca siyah saç da bulunmuştu. Bu da Denise Naswell'ın saçıydı. Kafatasının bulunduğu yerin hemen yanındaydı. Bütün insan kalıntıları toprağın üzerinde bulundu. Ama Janice Halt ve Denise Naswell'a ait olmayan kemikler de bulunmuştu. Kafatasında zedelenme ve çene kemiği de yer yer kırıktı. Georgine Hawkins'e ait olduğu anlaşıldı. Polis üzerinde olayların çözülmesi yönünde inanılmaz bir baskı vardı. Ama çözülemez haldeydi. Hiçbir delil yoktu. Ted Bundy kurbanlarının üzerinde herhangi bir kıyafet bırakmıyordu. Olay yerinde mümkün olduğunca az delil bırakıyordu. Gazetelerden ve dedektif dergilerinden vakaları takip ediyordu. İplikleri, saçları ve diğer her şeyi arabada giderken dışarı atıyordu. Ted'in en iyi bildiği şey bu tip şeylerden kurtulmak için atmak iyi bir yoldu. Çünkü yollardaki çöpler daima toplanırdı. Yeni bir görgü tanığı çıkmıştı. Arkamda bir şey duydum. Döndüğümde kitaplarını düşürmüş bir adam gördüm. Eğilmiş kitaplarını almaya çalışıyordu. Bir kolunda askı, diğer elinde de sargı olduğunu fark ettim. Oraya gittim ve yardıma ihtiyacınız var mı diye sordum. Yardıma ihtiyaç olduğu çok belliydi. Evet lütfen diye cevap verdi. Yürümeye başladık. Köprüyü geçtik, küçük bir arabası vardı. Sanırım kahverengiydi. Arabanın kilidini açmaya gitti. Sonra anahtarlarını düşürdü, bana alabilir misin? Kolumdaki bu şeylerle zorlanıyorum dedi. Onun önünde eğilmek istemedim. Arabanın yanından çekildik, yere çöktüm ve ışıkta anahtarların yansımasını yakaladım, aldım ve ona verdim. Hoşça kal, iyi şanslar dedim. Aramızdaki tamamen sıradan bir diyalogtu. Ted Bundy'nin her zaman yapmak istediği şey avukat olmaktı. Ona olmak istediği insan gibi ve prestijli bir aileden gelmiş gibi hissettiriyordu. En iyi kıyafetleri giymek ve en iyi avukat olmak onun hayaliydi. Ted Bundy Utah'a gitmek için kız arkadaşından ayrılmıştı. Kız arkadaşı sevdiği adam gittiği için yıkılmış ve durmadan ağlıyordu.
Cinayetler Washington'da sona ermiş, Utah'ta tekrar başlamıştı. Carol Dranch 1974 yılında Ted Bundy tarafından kaçırıldı. Alışveriş merkezinde bir adam bana doğru geldi. Kendini polis memuru olarak tanıttı. Memur Roseland olduğunu söyledi. Arabama birinin girmeye çalışırken yakaladığını söyleyip kaybolan bir şey olup olmadığına bakıp bakmak istemediğimi sordu. Arabanın yanındaydık, kapıyı açtım, bir şey göremedim. Arabanıza giren şüpheliyi yakaladık. Şubede tutuluyor. Gidip şikayet dilekçesi doldurmak istemez misiniz? Vaktiniz var mı dedi. Tabii isterim dedim. Alışveriş merkezinden diğer binaya yürüdük. Sanki şube orasıymış gibi kapıyı açmaya çalıştı. Nefesinden biraz alkol kokusu aldım. Kimliğinizi görebilir miyim dedim. Cebinden rozet çıkardı. Ben de ona inandım. Kendinden çok emindi. Ona inandım. Karşıya geçtim, arabası oraya park edilmiş haldeydi. Biraz garip buldum ama sivil polistir diye düşündüm. Arabasına bindik ama hiç rahat hissetmiyordum. Belki de hata yapmış olabileceğimi düşündüm. Arabayı döndürdü ve alışveriş merkezinden uzaklaştı. Karakola varmak üzereydik ki birden sarsarak kaldırımın yanında durdu. O an yanlış bir şeyler olduğunu anlamıştım. Ne yapıyorsun? Burası karakol değil. Neden durdun? Neler oluyor diye bağırmaya başladım. Panik halindeydim. Neler olacağını bilmiyordum. Bana hiçbir şey söylemedi ya da cevap vermedi. Ellerimi yakalamaya çalışıyordu. Bileğimden birini kelepçelemeyi başardı. Boğuşma halindeydik. Diğer bileğimi yakalayamadı. Yumruklayıp çığlık atıyor, savaşıyordum. Bütün tırnaklarım kırılmıştı. Mücadele ediyordum. Ama beni öldüreceğini hissetmiştim. Yüzü, davranış şekli deli gibiydi. Adeta bir canavara dönüşmüştü. Bütün hayatım gözlerimin önünden film şeridi gibi geçmişti. Sonunda bir silah gördüm ve bana beynini patlatırım dedi. Sonra bir şekilde kapı koluna ulaştım ve yolcu tarafından kendimi dışarı atmayı başardım. Arabanın dışında da boğuşmaya devam ettik. Elinde bir levye olduğunu hissedebiliyordum. Kolumu yukarı kaldırarak onunla savaşmaya devam ettim. Böylece bana levye ile vuramazdı. Karşı yönden bir araba gelmeye başladı. O arabaya doğru koşup kendimi içine attım. Çığlık çığlığa bağırıyordum. Ağlayarak histerik bir şekilde bu adam beni kaçırmaya çalıştı diyordum. Hissiyatım bunu başka birine yapacağı yönündeydi. Beni elinden kaçırdıktan sonra Bountiful'a başka bir şehre doğru yola koyuldu.
Debra Kent 17 yaşında bir genç kızdı. 28 Kasım 1974'te ailesiyle birlikte Bountiful'daki bir okul oyununa gitti. Ailesi buz pistinden kardeşini almasını istedi. Ted Bundy onu otoparktan kaçırmış, 24 saat evinde tutmuştu. Bölge araştırılmış, bir kelepçe anahtarı bulunmuştu. Debra Kent'in kaybolmasından sadece 2 saat sonra Carol Dranch'ın bileğinden çıkarılmış olan kelepçenin anahtarı ile benzer olduğu tespit edildi. Artık Debra Kent'i kaçıran kişinin Carol'ı kaçırmaya çalışan kişi olduğundan eminlerdi. Sadece ellerinde ipucu yoktu. Polis ekiplerinin Utah'ta olan cinayetler hakkında hiçbir fikirleri yoktu. Polisler başka yerlerde olan cinayetlerin birbiri ile bağlantısı olmadığını varsayıyorlardı. Taylor Dağı'nda ormancılık öğrencileri tesadüfen bir kafatası buldular. Ekiplerin Taylor Dağı'nda yaptıkları araştırmada 4 kadının kafatası bulundu. Linda Ann Halley, Susan Rancourt, Roberta Parks ve Brenda Ball. Issaquah'ta bulunan 3 kurbana Taylor Dağı'ndaki 4 kurban da eklenmişti. Mutlaka hepsinin bir bağlantısı olmalıydı. Bunları yapan aynı kişiydi. Halktan 3000'den fazla çağrı gelmiş, artık polisin çok fazla şüphelileri olmuştu. Araştırılan binlerce isim içerisinde bazı kişilerden daha da şüphelenmişlerdi. Bu kişilerin arabaları aynı, isimleri Ted ve yaşları da benzerdi. Fiziksel olarak da benzerlik taşıyorlardı. Ve sonunda kriterlere uyan sayı 100'e inmişti. 100 şüphelinin her birine bir numara verildi ve 7 numaralı Ted aranılan Ted Bundy'ydi. Trafikte bir polis memuru Ted'in arabasını takip etmeye başladı. Ted'in durması için uyarılara rağmen durmadı. Polis memuru Ted'i kenara çekti. Ted, "Beni durdurmak istediğinizi anlayamadım," dedi. Tamamen siyahlar giymişti. Bir hırsız yakaladığını düşünerek Ted'i tutukladı. Polis memurundan kaçma ve hırsızlık aletlerine sahip olma gibi küçük şeylerle tutuklandı. Bagajı açtığında siyah bir kar maskesi, göz delikleri olan başka bir maske, birkaç parça ip, birkaç plastik torba ve ayrıca kelepçe bulundu. Aslında polisleri alarma geçiren kelepçenin bulunması olmuştu. Kayıp Debra Kent'in arabasının yanında kelepçe anahtarı bulunmuştu. Aynı zamanda kaçırılmaya çalışılan Carol Dranch'ta da kelepçe anahtarı kullanılmıştı. Bu bütün davayı tamamen değiştirmişti.
Ted Bundy'nin kız arkadaşı Elizabeth Grover polislerle görüşmüştü. Ted ona hasta olduğunu, anlayamadığı bir şey tarafından tüketildiğini söylemişti. Duygularını zapt edemediğini ve çok fazla zamanını aldığı için hukuk fakültesinde de başarılı olamadığını, kendini toparlayamadığını anlatmıştı. Kız öğrenci yurdundan bir kızı takip ettiğini ancak ona o gece bir şey yapmadığını ama insanları takip edeceğini, yapmamaya çalışacağını ama yine de yapacağını söylemişti. Ted Bundy'den Carol Dranch'ın kaçırılmasıyla bağlantısı olduğundan şüphelendiler. Carol Dranch'tan ellerinde bir şüpheli olduğunu ve ona bakmasını istediler. Tek taraflı aynadan birkaç adamın arasından onu tespit etmesini istemişlerdi. Carol Dranch onu hemen tanımıştı. O olduğundan hiçbir şüphesi yoktu. Öne çıktığında hemen tanımıştı. Duruşundan, yürüyüşünden, çünkü onu yürürken izlemişti. Artık Ted Bundy bir avukat tutmuştu. Çünkü olay mahkemeye taşınmıştı. Ted Bundy ufak bir ceza alacağını düşünüyordu. Bundy mahkemede şov yapıyor ve Carol'ın yalan söylediğini dile getiriyordu. Ted Bundy adam kaçırmaktan 1 ile 15 yıl arasında hapis cezasına çarptırıldı. Bundy hiçbir duygu göstermemiş ve şok içerisindeydi. Gözaltına alındı, Utah cezaevine sevk edildi. Ted Bundy Utah cezaevindeyken ilginç bir gelişme yaşandı. Colorado'daki yetkililer Bundy'yi Carol Campbell'ın birinci dereceden cinayetiyle yargıladı. Carol Campbell 12 Ocak 1975'te Aspen'de kayboldu. 17 Şubat'ta ise çıplak bedeni neredeyse 3 mil uzakta bulundu. Bundy'nin kredi kartı bilgilerinin Campbell'ın kaybolduğunda onun da Aspen'de olduğunu iddia ediyorlardı. Ayrıca Bundy'nin Vosvos'unda da Karen Campbell'ın saçına mikroskobik olarak benzeyen bir saç teli de bulunmuştu. Cinayete teşebbüs ettiği için Colorado'nun Pitkin bölgesine teslim edildi. Ted Bundy keskin zekalı, insanlara oyun oynamayı ve insanları aptal gibi göstermeyi severdi. İnsanlara basit, düşük seviyeli ve kendinden aşağıda birileriyle muhatap oluyormuş gibi davranırdı. Ted Bundy hukuk öğrencisi olduğu için duruşmada kendini temsil etmeyi talep etti. Duruşma arasında mahkeme binasının ikinci katındaki duruşma salonunun tam önünde kalan hukuk kütüphanesinin binasına gitme izni verildi. Hukuk kütüphanesini kullanabiliyordu. Çünkü çalışmak isteyen bütün avukatlara açıktı. Kapının dışında polis bekliyorken Bundy camı açtı ve iki kat aşağıya atladı. Oldukça yüksek olmasına rağmen sadece bileğini inciltti ve ortadan kayboldu.
En az 5 gündür kayıptı. Tekrar yakalandı ve tekrar yargılanmaya başladı. Yeni suçlamalar eklendi. Ted Bundy ile Utah Üniversitesi'nde hukuk okurken tanışan Larry Anderson, Ted Bundy'yi vaftiz etmişti. Sosyal, arkadaş canlısı, yemek yapmayı seven biri olduğunu söyledi ve onunla çok fazla sosyal aktivitede bulunmuştu. Ted'in gazetelerde yayınlanan resimlerini görmüşlerdi. Bu kişiyi yakalarsak neler yapabileceğimizi anlatarak eğleniyorduk. Ted bu durumdan nasıl kurtulacağını bize bildiğini söyledi. Bir şehirde birini öldürebilirdiniz. Başka bir şehre cesedini atarsınız. Üçüncü bir şehre kıyafetlerini atarsınız. Son olarak dördüncü şehre cinayet silahlarını atarsınız ve kimse aradaki bağlantıyı kuramazdı. Polis bu bağlantıları kuramazdı. O gün komik olduğunu düşünmüştük. Bu bizimle alay etme şekliydi. Bize bunu söylüyorken bakın ben bunu yaptım, hiçbiriniz bunu göremediniz der gibiydi. Ted Bundy Utah'taki cezaevindeyken onu ziyaret edebilen birkaç kişiden biri olan arkadaşı Larry Anderson ziyarete gitmişti. Yukarı havalandırmaya bakmamı istedi. Eğer çok fazla kilo verirsem oradan kaçabilirim dedi. Bunu tekrar düşünmedim. Ayrılırken gardiyana söylemedim. Ben sadece delirdiğini düşündüm. 1 metre 80 boyunda 66 kilo ağırlığında olan Ted Bundy aydınlatma kutusunu keserek tavandaki havalandırmadan kaçtı. Biri ona demir testeresi sağlamıştı. Kestiği alan oldukça büyüktü. Daha sonra hapishane müdürünün özel dairesine giderek bir çift kıyafet aldı ve ortadan kayboldu. Kız öğrenci evinde saat 10:30 civarı Katie Kleiner Rubin uyumaya hazırlanmıştı. Birinin odalarına girdiğini duymuştu. Yanında duran karanlık figürü gördü. Gördüğü figür kolunu kaldırıp Katie Kleiner'e vurdu. Katie çığlık atmaya ve yüzüne dokunmaya çalışıyordu. Elleri yapış yapış olmuştu. Katie o sırada bunun kan olduğunu fark etmemişti. O da arkadaşı Karen uyandı, ona da saldırmaya başladı. Kolunu ve çenesini kırdı. Katie yan tarafına dönüp baktı, yatağı, yastıkları, çarşafı kana bulanmıştı. Duvardan kan akıyordu. Her yer kan içindeydi. Odadan odaya giderek kızları katletti. İkisine bilinç kaybı yaşatacak kadar şiddet uyguladı, diğer ikisini de öldürdü. Ted Bundy'nin eğer daha çok vakti olsaydı kız öğrenci evindeki herkesi öldürürdü.
Ted Bundy kilitli olmayan kapıdan içeri elini kolunu sallayarak girmişti. Elindeki ağır meşe odunu ile içeri dalarak 20 yaşındaki Lisa Levy ve 21 yaşındaki Margaret Bowman'ı öldürene kadar boğmuştu. İkisinden birine cinsel tacizde bulunmuştu. O sırada uyuyan Karen Chandler ve Katie Kleiner'ı da vahşice dövmüştü. Şiddete uğrayan Sharon Ann Thomas'ın durumu ise oldukça kritikti. Kızların aldığı yaralar oldukça şiddetliydi. Kırılmış kafatasları, kırık dişler, iki vücutta da ısırık izleri vardı. Kız öğrenci evinde yaşanan vahşetten 2 hafta sonra 9 Şubat Tallahassee kasabasında her şey değişti. 12 yaşındaki Kimberly Diana Leach sabah okula gitmiş, öğleden sonra kaybolmuştu. Kimberly'nin çantası bulunmuş, boğuşma yaşanmış gibi görünüyordu. Tallahassee'de kız öğrenci evinin yakınlarında bir arabanın çalındığı ihbarı alındı. Ted Bundy ile bir bağlantısı olabilir mi diye düşünüldü. 15 Şubat 1978'de Pensacola polisi 31 yaşında bir adamı çalıntı araba suçundan tutukladı. Florida Eyalet Üniversitesi'nde öğrenci olduğunu söyleyen kişinin aslında hapishane kaçkını Theodore Bundy olduğu ortaya çıktı. Ted Bundy yakalandığında FBI'ın en çok aranan 10 kişi listesindeydi ve çalıntı bir Vosvos'un içindeydi. Yakalanmasına sebep olan o küçük çalıntı Vosvos'tu. Yakalandığında olacak şeylerin korkusu içindeydi. Öğrenci evi cinayetlerini işlediğini polisler inanıyordu ama fiziksel bir delil bulamamaktan da endişeliydiler. Bu durumda delil olan ise bir ısırık iziydi. Bir kere ısırmış ve çekilmiş, daha sonra ağzını daha büyük açarak başka büyük bir ısırık bırakmıştı. Ted Bundy ısırarak kendini ele verecek delil bırakmıştı. Ted Bundy'nin diş kalıpları alındı. Ted Bundy öğrenci evinden iki öğrencinin vahşice öldürülmesi ile yargılandı. Avukatı olmasına rağmen savunmasının çoğunu kendisi yaptı. Mahkemeye öğrenci evinden vahşice saldırıdan kurtulmuş olan Kathy Kleiner katılmış, hatırladıklarını anlatmıştı. Adli diş hekimine göre Lisa Levy üzerindeki ısırık izi Ted Bundy'den alınmış, diş izi ile uyuşuyordu. Mahkemede diş izlerinin Ted Bundy'ye ait olduğu ispatlanmıştı. Artık oyunun sonuna geldiğini anlamıştı. Hiçbir zaman fiziksel bir kanıt bıraktığını düşünmemişti.
Theodore Robert Bundy 7 cinayetten, cinayete teşebbüsten ve hırsızlıktan suçlu bulundu. Gerçek bir tepki vermedi, sadece kabul etti. Jürinin kararı Theodore Robert Bundy'ye ölüm cezası verilmesi yönündeydi. Bundy suçlu bulundu. Artık hükmünü verme zamanıydı. Yargıç Ted'e, "Sen çok iyi bir avukat olabilirdin. Keşke seninle bu mahkemeyi paylaşabilseydik," dedi. Sonra ona elektrikli sandalye hükmü verdi. Ted Bundy 9 yıl boyunca ölüm hücresindeydi. Bu süre boyunca Amerika'nın her yerinden emniyet teşkilatı üyeleri çözülemeyen yüzlerce dava konusunda onunla konuşmak için hapishaneye geldiler. İdamından önceki son günlerinde de suçlarını itiraf etmeye başladı. Bundy'nin planı ise çözülmeyen ölümler konusunda bilgi sağlayarak ölümden kurtulmaktı. Ted 30 cinayeti itiraf etti ama bunlar tam itiraf değildi. Sonuna kadar oyun oynadı. Bütün isimleri vermek istemiyordu. Herkesi manipüle ederek hayatını kurtarabileceğini sanıyordu. Ted Bundy 30 kadını öldürdüğünü itiraf etti. Ancak kurbanlarının sayısı hala tam olarak bilinmiyor. Polis 100'den fazla olabileceğini tahmin ediyor. Bundy sadece Margaret Bowman, Lisa Levy, Kimberly Leach'in cinayetleri ile yargılandı. Ted Bundy'nin idam edildiği gün 100'den fazla insan ellerinde pankartla toplanmışlardı. Binanın sağ alt tarafında ölüm odası hazırlanmıştı. Saat 7 gibi hapishanenin bütün ışıkları söndü. Elektrikli sandalyeye güç verilirken ışıkların söneceği söylenmişti. Bir adam dışarı çıktı ve beyaz bir mendil salladı. Bu bittiğinin işaretiydi. Kalabalık deliye döndü. Cenaze arabası ölüm odasından morga doğru yola çıkana kadar alkışladılar, bağırıp çağırdılar. Theodore Robert Bundy ölüm cezası aldığında kurbanları ve yakınları rahatlama hissetmişti. Artık hiç kimseyi incitemeyecekti. Hasta ruhlu, şeytani ve toplumdan atılması gerekiyordu. Onlar için bunu düşünmek dahi bazen yeterli gelmiyordu. Bundy için bu bir ceza mıydı? Kurbanlarına göre onun için hiçbir şey ceza olamaz ve canını yakamazdı. Ted Bundy'nin yaşadığı her gün başka bir kızın ölme potansiyelini barındırıyordu.